Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda restoran, kafe ve barlara özel üç adet kampanyalı teklif hazırladım. E, tekliflerimizde e, işletmenizin tüm ihtiyacını karşılayabilecek Vege Şefim restoran programımızı, e, paket servis uygulamamızı, Yemek Sepeti, Trendyol, Getir ve Migros Yemek entegrasyonumuzu, Yazar Kasa Post e, entegrasyonumuzu, telefondan online raporlama için master uygulamamızı, e, arayan numaraları sipariş ekranında gösterebilmek için e, Caller I D uygulamamızı göreceksiniz. Hızlıca tekliflerimize bakalım.
Restoran kafelere özel birinci teklifimizde dokunmatik bilgisayar, fiş yazıcı, restoran kafe programı kırk dokuz bin liraya. İkinci teklifimizde i beş dokunmatik bilgisayar, fiş yazıcı, Caller I D cihazı, restoran kafe programı, yemek sepeti, Trendyol, Getir ve Migros yemek uygulaması, Caller I D uygulamasıyla beraber seksen iki bin liraya. Üçüncü teklifimizde çift taraflı i beş dokunmatik bilgisayar, mutfak, bar ve kasada kullanılacak üç adet fiş yazıcı, para çekmecesi, impost yazar kasa post cihazı, full restoran programı, dört adet garsonun kullanacağı şefim uygulamamız, stok takibi için üretim modülümüz, telefondan raporlama bakabilmek için master uygulamamız, yazar kasa iletişim uygulaması ve impost yıllık ödeme ile beraber yüz on altı bin liraya geliyor. Birinci teklifimiz yüzde on havale iskontosuyla beraber kırk dört bin liraya düşüyor. kırk bin liradan. İkinci teklifimiz yetmiş dört bin liraya düşüyor. yetmiş bin liradan. Üçüncü teklifimiz yüz dört bin liraya düşüyor. Bu aya özel yüz bin liradan yardımcı oluyoruz. Detaylı bilgi için Alanya Murat Bilgisayar bekleriz.